Merhaba arkadaşlar.
Geliyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyorum. Yine yanımda Yusuf var. Yusuf, ses alabilir miyim?
Merhaba.
Mükemmel bir şekilde sesin geliyor Yusuf. Bir dakika, şu şahsımızı hemen düzeltelim.
Uygar, ses geliyor mu?
Geliyor, geliyor. Sürekli bunu sorma, tamam mı? Lo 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 lo. Şu an başladım Yusuf. Beni izlemeyi unutma.
Uygar, çok da izleyemem çünkü oyun oynuyorum.
Tamam.
Ben sefere çıkıyorum, o yüzden çok izleyemem.
Bir tane bir. Van bir van bir van van van. Van bir van bir fan fan fan. Yusuf.
Efendim.
Videolarımı seviyor musun?
Ne güzel seviyorum, sen bilsen. Merhaba abi. Video kaç dakikalık yapacağım Uygar?
on beş dakika falan yaparım bu sefer. Akşam oluyor.
Bir dakikaydı değil mi?
Ha? on dokuz dakikaydı tam. elli dokuzda on sekiz dakika elli sekiz, elli dokuz saniyeydi. Yani on dokuz dakika. Hemen uyuyalım. Şu geceyi bir atlatalım hızlıca. Tamam.
Lassasin bobo vay vakas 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 bobo.
Ben madene ineceğim ya.
Ballerina cappuccino assassin. Vay.
Yusuf.
Efendim.
Ben madene ineceğim.
İyi. İyi olur, demir eşya falan yapar.
Yok, demir eşya yaparım da zırh falan yapmam. Ya da yaparım ya. Eşya şeyinde oynuyorum ya.
Tamam.
Yanıma gerekli malzemeleri alalım. Şunu bırak. Yanımda bunlar dursun.
İlk demirini bulduğunda hemen kalkan yapmayı unutma.
Şunu at.
Fırın al, e, ot al yanına, pişirirsin ot.
Tamam. Tamam. Sandık doldu.
Arkadaşlar şu an sandığı birleştirmeyeceğim. Çünkü alanım küçük. Yoksa yürüyemem bile. İki ayrı ayrı sandıklar yapıyorum. Şunu fırına atayım. Bir de yanıma gitmeden bir tane crafting table yapayım. Tamam. Başlıyorum. Şimdi maden bulmam lazım ya. Oo, çok acıkmışım bu arada. Hızlıca yemek yiyeyim. E, yemeklerim bitti ki benim. Yanıma yemek almam lazım. Görünüyor mu Yusuf? İyi.
Görünüyor görünüyor. Ya şimdi çok iyi görünüyor. Ama ben çok bakamıyorum Uygar.
Tamam, sıkıntı yok. Benim evim burada çok köpek oluyor ya. E, madende biraz iskelet öldürüp kemikli köpek evcilleştireceğim. Benim evimin etrafında sürekli köpek geliyor. Bir şey diyeyim mi? Evimi yapmak için mükemmel bir yer buldum az önce. Evimin direkt karşısında. Bir şey diyeceğim. Sefer bitince beni izle, tamam mı? Hiçbir şeye bakmadan.
Tamam.
Yusuf, madene geldim. Maden mi burası? Ya ölme riskim var şu an çok fazla. Ben bu madene girmem ya.
Ballerina cappuccino was white
Bu maden çok korkunç. Bir de çok yüksek düşerek girmem lazım yani. O yüzden şey, eşyalarım falan gider benim. Keşke <laughs> envanteri koruyu açabilsem ya. Ama bu sefer de video kötü olur yani envanteri koruyla.
Oğlum müzik nereden açılıyor da?
Denizde açılayım mı? Ben denizde belki bir şey vardır diye.
Bilmem. Denize bence açılma, kaybolursun, maybolursun şimdi.
Ne yapsam ya? Ne yapsam, ne yapmasam. Ben odun keseceğim biraz. Arkadaşlar ben üçüncü bölümde bir sonraki şeyde on like gelirse madene ineceğim. Bir sonraki bölümde on like gelirse.
Neden aga?
Ha?
<clears throat> Neden inmedin ki şimdi?
Çünkü neydi? Benim evimin yanında bir tane maden var da düşerek inebiliyorum o anca oraya. Ee, envanteri koruda açık değil ya.
Ev yap, kova yap, su kovası, oradan da su al.
Demir yok ki. Ama yine de ineceğim ya. Vazgeçtim, ineceğim. Arkadaşlar on like gelirse bir sonraki bölüm denize açılabilirim. Sadece on like lazım <laughs> denize açılmam için. Bu sefer güzel bir maden buldum diyebilirim. Heh. Büyük bir maden buldum. Ben öldüm ama bu madende suya... Ha, ölmedim. Suya atlayabilirim.
Vallahi ben
Allah! İskelet var. Bir an kalbim yerinden çıktı. Allah belanızı versin. İki tane iskelet. Öleceğim.
İnşallah ölmezsin. Oğlum bir tane bile demir yok mu? Bulamadın mı?
Yok, daha yeni geldim de iki tane iskelet sıkıştırdı. Allah, zombi falan.
Bence çık.
Tam da etrafımda zombi falan var. İskelet var. Bir dakika. Ben bunlara ne yapacağım biliyorum. Turan taktiği yapacağım.
Nereye korktum ya.
Turan taktiği yapmayacağım ya da ya. Ben direkt patakütte alacağım zaten. Madenin yerini biliyorum.
Hazır mısın? Dur, ilk bir şu zombiyi öldüreyim.
Hazırım.
İkisini de bir öldüreyim de alttan. Aha birini öldürdüm. Bir, iskeleti öldürdüm, zombiyi öldüreyim. Yakınımda benim bir iskelet daha mı var? O değil de zombi varmış. Allah! Ödüm patladı, zombi birden önümü kesti. Allah, öleceğim, üç kalp.
Ölürsen seri biter.
İskelet bir yerden ok atıyor. Allah'ım ya Rabbim.
Seferin bitmesine kırk bir kilometre kaldı. Çok az yani.
Arkadaşlar çeviremeyeceğim bu odunları. Üf, Allah kahretsin ya.
Bitmesine kırk bir kilometre kaldı Uygar, yani çok az.
Var ya ben aslında bunu dünyayı kapatsam mı ya?
Kapatma bence ya. Ya da yer açsana.
Ben yok, yeni bir yer açamam.
on altı, on beş kilometre. on üç, on iki, on bir, on.
Arkadaşlar sizden çok özür dilerim. Zamanınızı biraz yedim.
T P mi attın Uygar?
Yok, T P nasıl atayım?
Ne oldu ki, özür dilerim.
Zamanlarını yedim ya biraz e, şeyden dolayı. Hiçbir şey yapma. Biraz o yapmadım bir şey. Ben direkt buradan biraz yapacağım arkadaşlar gelişene kadar. Derinlere gideceğim biraz kazarak. Taş filan toplayacağım. Demir çıkarsa önümden demir alırım. Sonra da e, arkadaşlar demir zırh falan yaparım. Kalkan yaparım, madeni inerim arkadaşlar.
Tamam Uygar, sefer bitti.
Şu kalkanı arkadaşlar şu kalkanı yapayım. Her şey e, çok güzel. Bir de zırhımı şey yapayım, tamamlayayım. Çoğu, çoğu zaman madene giderim arkadaşlar. Envanteri koruya açsam mı ya?
Uygar artık seni izleyebilirim kanka.
Tamam izle. Allah akşam oluyor.
Gece oluyor, hızlı buradan çıkmam lazım. Yusuf çok kötü şeyler oluyor.
Çabuk uyu. Çabuk uyu işte ne öl.
Arkadaşlar ben biraz taş kazacağım. Sonraki bölümler merak etmeyin.
Sadece suları ve gök gürültüsü fırtınalarda uyuyabilirsiniz.
Bak sus.
Ee, hemen biraz ben şey kazayım. Bir dakika, kemik var mı yanıma? Bir kemik inşallah evcilleşir. Evcilleşmedi. Köpecik gel buraya.
Köpek.
Evcilleşti.
Yes.
Tek de evcilleştiri.
Madene giderken oturtturmayı unutma. Yanına getirme çünkü ölür.
Madene giderken aksine yanıma getirmem lazım. Zaten benim yanımda neydi? Burada çok bir sürü köpek var. Ee, maden de beni korur en azından. Gelişene kadar. Madene falan inebilirim belki.
O da doğru. Ne kulübe mi yapıyorsun?
Her küçük bir dörtlü blokluk kulübe yapayım.
Ah.
Evime de geçebileceği bir yer yapayım da istediği zaman şu. Ben bu evi biraz büyüteceğim.
Büyük.
Köpecik yerim seni.
Ay.
Ama köpek
Uygar on beş dakika olmadı mı?
yok, on üç.
Ama öyle gösteriyor.
Yok, ben aramada seninle önceden aradım ya.
Ha.
on dört dakika şu an. Şöyle.
Tamam.
Köpecik nerede? Köpecik.
O, bir dakika sonra kapatacağım.
Tekrar bir tane daha üçüncü bölümü de açarız. Açamaz mıyım?
Ama hemen açmayalım çünkü çok sıkılırlar.
Doğru ya da. Hemen açmayalım. Shorts videosu falan çekerim.
Bir akşama doğru.
Bir şey diyeceğim. Ya da yok ya.
Eh.
Demeyeyim. Lan gel artık şu, gir şu eve. Bir dakika ben biraz uzaklaşayım, oraya ışınlansın. Ha, ışınlandı. Evin içine gireyim, evin içine ışınlansın. Ha tamam, evin içine gireceğiz rahat. Sen şöyle bir otur. on beş dakika olmuş. Bir dakika hemen ayarlardan bir şey yapayım.
Hepinize.
Bu bölüm arkadaşlar sizden çok özür di- Bir dakika arkadaşlar, konuşmayı yaparım. Heh. Bu bölüm sizden çok özür diliyorum arkadaşlar. Bir şey yapamadım. Madene indim ama e, etrafımı falan sardılar. Ölecektim. Üç kalbim kalmıştı. Şimdi köpeğim var. Madene falan inebilirim. E, iskelet falan yaparım. Köpeğimi çoğaltırım. Madene inerim. Bir sonraki bölüm daha iyi olacak. Merak etmeyin. Takipte kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın.